Eyzu billahi min Bismillahirrahmanirrahim. Ve memene ana en ursile bil ayati illa en kezzebe bihel evvelun. Ve ateyna semuden nakate mubsiraten fezalemu biha. Ve ma nursilu bil ayati illa tahvifa. Ve iskunna leke inne rabbeke ahata bin nas. Ve ma cealne ruyelleti raynake illa fitnetel linnâsü ve şeceratel melûneti fil Kur'an. Ve nuhavvifühüm fe ma yezîdühüm illa tuyanen kebîrâ. Ve izkulna lil melâket iscudu li âdeme illa iblis. Kale e iscudu halakte men Kale erayi teki hazellezi zikrem cealiye le her harteni ilayem il kıyamet ile ahdineken ne züriye tehve illa kali ile. Kalesef men tebiake minhum fe inne cehenneme ceza hüküm ceza emme furam. İstevsiz men isteta minhum bisaltike ve bi alehim bi ve racilike ve şareküm fil envali ve levladi ve ve ma yedihumü şeytanu illa gurur. İnne ibadi leyselek aleyhim sultan ve kefa bi rabbike vekil. Rabbükümül lezi yüzdilekümül fülke fil bahri li tepçeğü min fadli. İnne hukane biküm rahim. Sadakallahu lazim.